Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Part on yapıyoruz. Girelim şu çakma Minecraft'ta çok gerçekçi texture paketleri var. Neyse, benim indirdiklerim de var. Heh, neredeydim? Madendeydim değil mi ben? En sonki videoda tabii ki. Şu kömürleri kazamamıştık. O kömürlerin birazını kazalım. Tamam, bir dakika, geldiğimde kazacağım diğerlerini. İki havai fişek, bir de altmış dörtlük bir stack kalmış. Neden böyle oluyor ekran bilmiyorum, titriyor falan. Heh, güzeldi, tamam. Ne taraftan, bu taraftan. Köylüş. Köylüş. Çok garip. Ne? Yine kar mı yağacak orada? Bir tane kaldı. Bu bir taneyle uçabilirsem elli bin like. Hadi. Haha, dileğim gerçekleşecek. Ne tarafa doğru gitmeliyim? Şu taraflara doğru gitmeliyim bence. Ne tarafa doğru gitmeliyim? Şu tarafa doğru, şu tarafa. Hadi. Tahta bir ev. Şu an gerçekte de kar şey yağıyor. Yağmur. Ha, şu taraflarda olmalı. Buralarda hadi bir ev. Evim evim canım evim. Aa, dur, seni içeri almam lazım değil mi? Nerede o, o ev? Neyse, onu içeri almam. Eşek! Eşek herif! Gök gürlüyor, gök gürlüyor. Burada gök gürlüyor gerçekten ama. Ben çatıya neden çıktım? İçeri de damlatıyorum. Kediler üşüyor. Evet, şu merdiveni bırakmamalıydım bence. Kediler üşüyecek.
Aa, gök gürültülü fırtına değil mi? Neyse uyumak için yapmayacağım ama gök gürültülü. Şimdi bakırım var mıydı benim? Bakırım varsa bakır şey yapacağım. Ben kendime elektrik çarptırma şeyi yapacağım. Oraya da creeper getirtip Creeper'a elektrik çarptıracağım. Ve o süper creeper olduğunda da Wither iskeleton getirteceğim. Getireceğim. Aa, creeper geliyor. Creeper geliyor. Şu an kapının önünde creeper var. Hoş. Gök gürül. Oyunda gök gürülüyor. Gerçekte de gök gürüldüyor. Ve gerçekte de yağmur yağıyor. Oo. Bir dakika videoyu durduruyorum. Oyunda da demin gök gürledi. Vay be. Deminki creeper orada, tamam. Zırhımdaki çoğu şey karanlık yolları. Koş, ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik. Aa, aa, oh, barut, barut, barut. Yes, iki barutum oldu. T N T yapmak için başka bir alete daha ihtiyacımız oluyordu. Evet. O şeyleri de topladığımız zaman ne olacak? Ne olacak? Siz söyleyin, şaka söylemeyin. Neyse. Gel senden biraz ok düşürelim. Oku bunlardan sağladık zaten. Tamam. Şurada bir creeper daha var. Bu sefer creeper dur. Dur creeper. Creeper. Dostum görme dostum fark etti. Patlama. Patladı ve zombi geldi. Bu yüzde kaç bir ihtimal?
Oh, oh. Dışarıda hala yağmur yağıyor. sıfır sıfır kırk bir. kırk sekiz. Oo. Gök görülüyor. Gök görülüyor. Aa, bebek zombi git git. Gidin gidin gidin. İki kapıyı açık bıraktık. Hemen giriyorsunuz hemen. Dibimde zombi var. Oh be. Yes. Evet. Bu kırkıncı gün oldu. yüz günde oyunu bitiremem ama ilerleyebilirim. Kapının içi. Ya nereden geldin? Heh. Barut. Dört barutum var. Ne tamam tek ne? Tavşan mısın sen? Tavşan mısın sen? Tavşan mısın? <gasps> Kaplumbağa. Aa, ka neden? Kaplumbağayı neden demişler? O da demiş kaplumbağa neden. Anladın mı? Kaplumbağa. Ya da kaplumbağa neden demiş. Diğer kaplumbağa da kaplumbağa neden demiş. Çok iyi espri bence. Dur, kaplumbağayı öldürürse bir şey çıkar mı? X P çıkarmış, o da bir şey. Neyse. sekiz dakika oldu video, dur. Partonda bir şey yapmam lazım. Bu yüzden ne yapabilirim? Boşluk lazım. İzlenme lazım. O yüzden evet, bir sonraki evde bunun da üstüne bir yer yapacağım. O da bu kedinin yeri olacak. Bu özel kedinin yeri. Ya direkt bu kediyi öldürebilirim de. Aşağı da atabilirim de. Ne derler bilirsin. Kediler dört ayağına düşer. Ekran hala titriyor ya.
Yağmur hala yağıyor ve bu videonun da sonuna geldik. Ve görüşürüz.